Merhabalar, en kaliteli spiritüel bilgileri veren kanal Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Geçenlerde yine bir soru vardı, sorulan falla ilgili bir video yapar mısınız hocam denilmiş. Aslında bunu çok uzun zamandır yapmayı istiyorum ama o kadar kapsamlı geliyor ki bana. O kadar kapsamlı geliyor ki neresinden başlasam, neresinden anlatsam bu konuda o kadar çok anlatacağım şey var ki derya gibi bir konu. Derya gibi bir konu olunca hep ertelenen bir konu oldu benim için ve biraz da ne önemi var ki dedim. Zaten ben fal bakmıyorum. O yüzden erteledim ama şimdi ve şu anda şöyle düşünüyorum. Kısa bir bilgi verebilirim bu konuda. Kısa bir bilgi. Fal benim için nedir? Neydi daha doğrusu? E, sezgileri kuvvetli olan her insan çevresi tarafından büyürken hani çocukluk döneminde, daha sonraki dönemde oldukça kullanılmıştır. Yani bunu suistimal edilmeye götür, vaktini çalmaya devam eden, ya bunu kullanırlar, sana fal baktırırlar. Ben değil. Eğer sezgilerin kuvvetliyse bunu sen de çok doğal şekilde yaşamışsındır. Dersin ki bu videoyu dinlerken eğer sezgilerin kuvvetliyse aynı ben dersin, aynı ben. Benim yaşadıklarımı anlatayım sana. Çocukluktan itibaren insanlar rüyalarını anlattı daima. Çocuktum ben. İnsanlar rüyalarını anlattı. Çevremde o zamandan itibaren sezgilerimin kuvvetli olduğunu anladı çevrem. Ondan sonra ben her zaman rüya yorumladım. Yorumluyordum. Çok da güzel yorumluyordum. Hiçbir taraftan bilgi, hani bir kitaptan öğrendim. Yo, kafama göre anlatıyordum. Benim yorumum çıkar. Ondan sonra bu kendiliğinden olan bir şey. Ondan sonra e, çok iyi fal bakıyordum. Hani diyeyim ki ilk fal baktığım ne zamandır acaba? Düşünüyorum. Herhalde on üç on dört yaşında varımdır. Hani kahve falı çok erken yaşlarda bakmaya başladım. Ama kahve falını ben çok severdim. Çok eğlenirdim. Bu konuda o kadar fazla konuşabilirim ki. Hem fal bakmayı severdim ama sonradan çok bunalttılar beni. Yani sonradan bakmak istemedim çünkü bunu kullanırlar. Ya Özlem oturur hadi bir fal bak. İşte böyle ısrar ederler. Sadece fal baktırmak için gelirler. Kullanırlar seni yani. Bakmak istemezsin. Çünkü insan bakmak zorunda da değil. Ama sen akrabana, yakın arkadaşına hayır diyemezsin. Ben hayır demeyi, fal konusunda hayır demeyi çok sonra öğrendim. Belki benim için iyi de olmuştur. Nasıl biliyor musun? Neden iyi olmuştur diyeceksin. Çünkü o dönemde fal bakmak benim sezgilerimi açtı. Daha da açtı. Çünkü o dönemde yani hani bu gençlik zamanında, büyüme zamanında fal bakmak Ufacık bir şeyden onun hayatındaki bir şeyi sezmeye çalışıyorsun. Onun alanına girmeyi öğreniyorsun. Fal basit bir şey gibi geliyor ama aslında değil. Ve bir o kadar eğlenceli gelir bana. Birisi spiritüel olduğunu, çok iyi fal baktığını falan söylediğinde ben merak ederim aslında. Nasıl fal baktığını. Çünkü spiritüelim falan filan diyor ya. Ne kadar spiritüelsin, ne kadar alanı görüyorsun. Benim böyle bir öğrencim vardı. Ee, hocam dedi acayip fal bakarım ben. Ondan sonra kız para ödemesin falan diye hadi dedim sen şey yap böyle bir destek olayım manasında. Yoksa hani kendi hayatımda bir şey öğrenmek isteğinde değilim. Zaten kendi hayatımdaki şeyleri görebiliyorum çok şükür. Medyumluk yeteneğim zaten o kadar gelişti. Kızın bilincini yani spiritüel kabını anlamak için bak dedim. Ah, kızın şöyle bir eksiği vardı. Hep bilindik şeyler. Sana bir yol göründü. <laughs> Hani denir ya kuş var, haber var. Ondan sonra elektrik şeyleri, telleri var. Demek ki buradan bir şey. Hani böyle bilindik bilindik şeyleri söyledi, bitirdi. on dakika sonra. E güzel falan dedim, kızı üzmedi. Ama o değil işte. O değil. Oradan ufacık bir şey görürsün onun hayatındaki. Ve hiç kimseye söylemediği bir şeyi ona söylersin. Çok acayip. Ay, beni geliştirdiğini düşünüyorum bunu. Düşünüyorum. Ben e, Ankaralıyım. Gelişim zamanında hani burada birçok şeyi paylaşmak istiyorum. Çünkü ilham kaynağı olayım diye. Kolay bir çocukluk, kolay bir gençlik yaşamadım tırnak içinde. Kimilerine göre kolay olmayabilir. on altı yaşından beri kendi paramı kazandım. on altı yaşından sonra ailemden para almadım. Bu süre içinde fal baktım, fal merkezlerinde çalıştım. Bir tanesinde çok eğlenceliydi benim için. Çok e, komikti, iyi bir deneyimdi. E, çok küçüktüm, on yedi yaşında mıydım, neydim? ODTÜ'de e, festivale gitmiştim. Festivalde fal bakıyordum. Ondan sonra kahve falı bakıyordum, tarot bakıyordum. Çok komikti. Kızın bir tanesi oturdu önüme. Ondan sonra ben kızın nişanlanma tarihini söyledim. Dedim sen on üç Haziran'da nişanlanmışsın geçen sene. Ay dedi, nereden biliyorsun? Ben bilirim. <laughs> Şaşkın. Ondan sonra kızın hakkında her şeyi söyledim. Tarih, marih her şeyi verdim. Böyle şok içinde kaldı böyle. Şöyledir, böyledir, şuna güven, buna güvenme, böyle şeyler olabilir. Bilmem ne falan filan. Tarih de görürüm. Ondan sonra böyle eğlencelidir yani. Çok acayip şeyler görürüm. Ondan sonra falda benim için e, komiktir. Böyle fal baktığım zaman Yıllarca benim baktığım falı anlatırlar. Ve kimisine bir iki kere fal bakardım, bir daha bakmazdım. Çünkü hayatındaki her şeyi anlatırdım. Mesela kahve falında kırk dakika kahve falı bakan mı olur? Ondan sonra bakardım ve bitirirdim. Bir daha sana fal bakmayacağım ama o söylediklerimi unutma derdim. Ondan sonra şok şekilde gider ve zaten o dokuz sülalesini anlatırdı. De, gibi gibi. Ondan sonra yıllar böyle geçti. Ay bu konuyu aslında çok da seviyorum ben. on yedi yaşında mıydım? Lise birde bana tarot kartı hediye edildi. Tarot kartı. Ondan sonra tarot bakmaya başladım. Tarotları çok severim. Hala da severim. Ondan sonra yıllarca tarot baktım. İnsanın kendi tarot kartı olmalı, onlara dokunmalı, bir ipeğin içine sarmalı ve onu başka birine elletmemeli. Seçtirirken bile insanlar kendi elini almamalı. Göstermeli, bu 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 diye seçmeli. Çünkü orada kartlar senin enerjini taşımalı. Ben kartlarımı kimseye vermezdim, dokundurtmazdım. Ve bir tarot kartı başkasına hediye edilerek o kişi tarota başlar. Gidip tarotu satın alamazsın. Birisinin sana hediye etmesi lazım. Ve e, tarotla bütün hayatını, her şeyini aslında görebilirsin ama bakmasını bilmek lazım. Biraz fal reklamı gibi oldu ama amacım o değil. Falı seviyorum. Ama bununla birlikte artık fal bakıyor muyum? Bakmıyorum. Çok uzun yıllardır fal bakmıyorum. Bunun da bir sebebi var. Bu kadar falı sevmeme rağmen baktırmayı da bakmayı da severim. Baktırmayı niye severim? Karşıdaki kişinin bilincini anlamak için bana eğlenceli gelir. Di, değil geçmiş zaman. Ondan sonra yani görebilecek mi diye onun boyutunu, ben spiritüelim ya, onun spiritüel algısını merak ediyorum. O, öyle bir şey işte. Bana eğlenceli gelir ya da ben spiritüel olduğum için komik gelir yani. Çocukken bile karşıdaki insanın spiritüel yapısını anlamak benim için eğlenceliydi. E, çünkü dünyam bu benim, dünyam bu. Yani normal işler bana biraz daha sıkıcı gelirken bu işler bana daha güzel gelirdi her zaman. Çünkü ben böyle doğdum. Sen de muhtemelen buna benzer şeyler yaşıyorsun ki şu anda bunu dinliyorsun. Sonra ya sürekli bir ses duyuyordum. Özlem fal bakma. Ne baktır ne bak. Hiçbir şekilde kimseye sezgilerini söyleme. Falla ilgili her şeyi kapat. Senin sezgilerini açacağız. Benim bunu kabul etmem zor oldu. Çünkü ben falı çok seviyordum. Kalpten ya, kalpten sever mi insan? Bir sürü kartlarım vardı. Yani bütün tarotla ilgili işte çingene kartları, bilmem ne kartları, o kartı, bu kartı, melek kartı, bir sürü kartım vardı. Kart koleksiyonu ve çok iyi hani bakardım düşün. Bir gün karar verdim yıllar önce. Belki ne kadar öncedir? <laughs> on yıla yakın.
Dedim fal bakmayacağım. Böyle bir şey yok. Bakmayacağım. Çünkü insanlar da çok ısrar ediyorlardı. Hani sevdiğin eşin, dostun, kankin seni kullanır. Gidersin kafede oturursun. Ya ne olursun bir tane kahve, beş dakika ne olur lütfen lütfen. Sevgilisinden ayrılmıştır. Ne düşündüğünü merak ediyordur. Suistimal eder. Yengene gidersin, yengen aynı şeyi yapar. Oraya gidersin, sana fal baktırırlar. Yani artık kusasın gelir ya. O kadar çok ısrar ederler ki. Sürekli böyle <laughs> falcı bacı gibi dolaşırsın ortalıkta ki bunu sevmemiştim ve nefret etmiştim. Ama işte yani insanlar çok ısrar ediyor. İşte küçücük bir şey bilmem ne ne olur falan deyince bunaltıyorlar seni, böyle bir şey. Ondan sonra dedim bakmayacağım. Bitti. Ve ondan sonra hiç fal bakmadım. Hiç. Bir kere bile. Sonra çok tuhaf bir şey oldu. Senin ilgini çekecek. Ee, on seneye yakın dedim ağzıma bir yudum alkol almayacağım. Hani böyle pasif içici. Hani böyle herkes şarap içiyordur. Bir kadeh koyarsın, içersin, içmezsin belli olmaz ama daha böyle hiç içmeyeceğim dedim. Hiç içmeyeceğim. Arada sırada da yok. Daha böyle şey, e, ne diyeyim? Daha çok namaz kılmaya başladım. Daha çok Kur'an okumaya başladım. Ve hiç fal bakmamaya başladım. Ve sonra yani günlük olarak evimde Yasin açmalar, işte Kur'an dinlemeler, fal bakana sonsuz saygı duyuyorum. O ayrı. Hala severim. Ama bütün tarot kartlarımı hediye ettim. Hepsini. <laughs> Yani hepsini hediye ettim. Ondan sonra e, ve kendim bakmıyorum. Kim ısrar ederse bakmıyorum ki ne kadar güzel bakarım ben. Ve Tunalı Reiki'de ben fal baksam düşün, benim gibi bir insan ne kadar çok talep görür. Ama bakmıyorum hiçbir şekilde. Bana dediler ki Özlem, fal bakma, sezgilerini açacağız. Ve ben sezgilerimi de söylemem genellikle. Çünkü sezgiler yanılabilir. Yanılır yani. Olabilir. Yüzde beş yanılma payı, payı her zaman vardır. En bilen insanın bile yüzde beş yanılma payı vardır. Ve bu yüzden duru görünü söylersin, onu görmüşsündür. Duru işitini söylersin, o sezgi değildir. Bunların arasında fark var. Gelecekten haber verme dediler. Yani başka bir şey bu. Fal başka bir şey. Tamam. Ondan sonra bakmayacağım dedim. Kendimle ilgili bir karar bu. Ve bakmadım. Ve sonra benim medyumluk yeteneklerim daha çok açıldı. Yani gözümün önünden daha büyük bir perde kalktı. Diyeyim sana iki katı medyum oldum. Daha fazlalaştı. Ve ben bunu sevdim yani. Sevdim. Benim için kolay olmadı. Çünkü gerçekten fal bakmayı seven bir insan. Bu videoyu biraz uzarsa uzasın çok tatlı bir şey anlatacağım. Hani diyorlar videoyu on dakikada tut diye. Tutmayacağım bunu. Bir şey anlatacağım. Çünkü burada bölmek istemiyorum bunu.
Şimdi o kadar da güzel e, kahve falı bakarım. Çok acayiptir, çok tuhaf bakarım ben. Kapağı kaldırmam. Kapağı kaldırmadan kapağı sadece hareket ettiririm. Hiç kaldırmam. Karşıdaki kişi şok. Hani niye? Kapağı kaldırırsın, oradaki şekillere falan bakarsın ya. Hani oradaki şekillerden sana bir haber var, yol var, bilmem ne, şu kişi var, şu böyle, şöyle birisi, bak şurada şöyle birisine benziyor, gördün mü, yan yana duruyorsunuz, bak şöyle kayanın üstüne çıkmışsınız gibi gibi karşıdaki insanı betimlersin. Hani elinle işaret edersin, bak şurada sen de görüyorsun değil mi dersin, kahve fincanının içine. Bunların hiçbirini yapmam. Kahve fincanını kaldırmam, kapalı. Kapalı durur. Ve karşıdaki insan bakar böyle. Ne zaman kaldıracak bu kahve fincanını acaba kapağını diye. Kapağın üstüne ters durmuş şekilde yani. Kapattığın gibi durur. Kapattın ya sen. Ondan sonra niyet ettin. <laughs> Neyse, çık, neyse halim çıksın falim dedin. Kapattın. O kapattığın şeklinde bakardım. Ve sadece hareket ettirirdim. O fincanı o kadar. Sonra anlatırdım yarım saat. Bitti. Açsana fincanı, orada da göreceksin. Hı, git yıka bunu derdim. Bitti. Ondan sonra karşıdaki açmadan bu kadar fazla konuştun ve bu açmadan bu kadar fazla bildin diye bana bakardı ve daha fazla heyecanlanırdı. Ama ben öyle bakardım yani. Benim onu görmeye ihtiyacım yok zaten. Açıp da orada onu göreceğim, kuşu göreceğim, <laughs> işte tavşanı göreceğim falan. Öyle bir şey yok. O bir araç. Araç. O aracın ne olduğunu anladığın zaman sana bir sezgi gelir. Ama bununla birlikte bana kattığı bir şey oldu. Bunu söylemem lazım. Eğer fal bakıyorsan buradan kendini medyumluk yeteneklerini geliştirmek için şöyle bir yol haritası izleyebilirsin. Küçük bir şey sezersin. Ve bir de o küçük şeyden sonra kendini serbest bırakman lazım. Rahat olman lazım. Mantığını çalıştırma. Yani fal bakarken mantığını çalıştırırsan o zaman algında onu göremezsin. Rahat olman lazım. Ve sezdiğin şeyi korkmadan söylemen lazım. Bu e, daha seni geliştirecek bir şey. Eğer bunu rahatlarsan, bunun şöyle bir katkısı oldu bana. Mesela kişinin üzerinde bir şey görüyorum, anlamlandıramıyorum. Ama ben yıllarca fal bakmışım. Bunu nasıl, hani mesela kişinin üzerinde küçüklükten itibaren gelen bir baskı gördüm. Bu baskıyı neye dayandıracağım anlamadım. Ama ben bilincimi serbest bırakmayı, onu yorumlamayı çok öğrenmişim artık. Hani beynimde onu sezgisel olarak nereye koyacağımı öğrenmişim, beynimi çalıştırmayı. Şöyle bir bilgi vereyim. Bu tür şeylerde beynin iki tarafı aynı anda aynı hızla çalışmaz. Bir tarafı çalışırsan bir tarafı daha pasif çalışır. Bu yüzden çok anlamlandırmamak lazım.
E, bu tür şeylerde yeterince pratik yaptığında sezgilerini açmak için artık senin sezgilerin açılır. Anlatabildim mi? Yararı bu. Algı kapın, sezgin. Bir süre sonra bakmışsın, fal bakmışsın ama bir süre sonra faldan öte duru görün açılmış. Duru işitin açılmış. Yani diğer şeyleri de açar o. Duru bilişin açılmış ama onlar fal değildir. Duru görü fal değil, duru işiti fal değil. Anladın mı? Başka şeyleri açmaya vesile olur. Anlatabildim mi? Onlar açıldığı zaman da zaten senin medyumluk yeteneğin vardır. Tamam. Bununla ilgili bir şey. Fal bakmayı artık kendim açısından doğru bulmuyorum. Huzur bulmayacağımı düşündüm ve bakmadım. Ama kişi bakabilir, onun kararıdır, onun seçim, seçimidir. Doğru ya da yanlış diyemem. Öyle bir şey yok. Doğru herkese göre değişir. O yüzden yanlıştır diyemem, bakma da diyemem. Bakıyorsan sana göre iyi. Ee, başkasına göre iyi olmayabilir, o da onun kararı. Ben kendimi iyi hissetmedim ve hiç bakmak istemedim artık ve öyle bir ses duydum. Bakma Özlem diye. Ve bana gelen sesi o an istemesem de hatta uzun bir süre dinlemedim o sesi. Dinlemediğim halde dinlemeden fal bakmaya devam ettim. Çünkü seviyordum yani. Seviyordum. Bana eğlenceli geliyordu. Çünkü bilmek, bilebilmek eğlenceli geliyordu ama vazgeçtim. Aslında ilerlemenin en önemli basamağı bazı şeylerden vazgeçebilmek ama vazgeçebilmek her zaman o kadar kolay olmuyor. O noktada vazgeçebildiğim için kendimi kutluyorum. Çünkü benim için kıymetliydi. Bu yüzden fal bakmıyorum. Bu yüzden Tunalı Reiki'de falla ilgili hiçbir şey yok. Bu kadar iyi fal bakabildiğim halde bakmayacağım. <laughs> Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü bu soru çok soruluyor. Bunların her biri spiritüel mevzular. Bunların her biri enerjinin değişik versiyonları. Senin de en yüksek versiyonunda yaşamanı ve sözleşmeni gerçekleştirmeni niyet ederek sevgilerimi sunuyorum güzel insan.